Kasımpaşa Fenerbahçe maçının FC 24 simülasyonundayız. Da Costa ile geliyor Kasımpaşa. Da Costa'nın ortası arka direğe. Yüksek bir top. Şimdi Fenerbahçe hata. Sebastian Szymanski. Szymanski son anda savunma araya girdi. Dzeko bir kez daha kazandı topu. Edin Dzeko şut açısı arıyor. Dzeko. Dzeko pozisyonu bulamadı. Tadic Dzeko'ya bıraktı. Dzeko kaleciyle karşı karşıya, topa vurmayı unuttu Dzeko. Sol taraftan geliyor Brekalo ile Kasımpaşa. Brekalo son çizgiye indi ama topu oyun alanında tutamadı. Edin Dzeko Saint-Maximin'den aldı. Dzeko, Edin Dzeko! Fenerbahçe'yi 1-0 öne geçiriyor. Bu sefer atıyor. Saint-Maximin bir kez daha Dzeko'ya. Edin Dzeko sırtı dönük kaleye. Dzeko birebir de Yasin'den kurtarmaya çalışıyor. Dzeko kurtardı kendini ama Yaniotis. Szymanski pasını verdi. Savunma kademede. Artık son düdük her an gelebilir derken geliyor ve Fenerbahçe Dzeko'nun tek golüyle 1-0 kazanıyor.